E, sakış, e, sakışkı, sakış. E, şey o da gel.
<laughs> Sakızlı mı?
Evet.
Sakızlı mı o şeker?
Evet.
Şıkış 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 deyip durdu. Seninki ne? Seninki ne Kübra?
Benim benimki sakızlı değil de.
Sakızlı değil mi? Ay çok güzelmiş. Senin şekerine bir bakabilir miyim? Ne kadar güzelmiş bu rengarenk bir şeker. Aman Allah'ım, kalpli.
Bak benimki de baksana.
Aa, Kübra senin şekerini çok beğendim. Ben de yiyebilir miyim?
Hı hı.
Gerçekten ama benim olacak hepsi. Aa, vermiyor bu, bu kız benimle paylaşmıyor şekerini. Hepsini bana ver diyorum, vermiyor. Al senin olsun o zaman. Ben ne yapayım? Feyza, senin şekerin neli?
Ha. Hem e, çiçekli alabilir.
Çiçekli mi?
Evet diyebilirsiniz.
Papatyalı bu şeker.
Yapıştandı bu.
Vay canına.
Onu, onu istersen.
Şuna bak. Yiyebilir miyim hepsini?
Evet. Evet.
Gerçekten ama benim olacak.
Evet. Olsun.
Tamam, teşekkür ederim Feyza'cığım.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Seni seviyorum anneciğim. Ay çok lezzetliymiş arkadaşlar Feyza. İyi ki bunu bana verdi. Renklerine de bakın şu şekerin ya. Çok lezzetli. Kızım niye bakıyorsun öyle?
Hı.
Ne oldu?
Çekeyim istiyorum.
Şekerini mi istiyorsun?
Ya şaka yaptım.
Ama biraz önce bana verdin bu şekeri.
Tamam şaka yaptım.
Ee, bir istiyorsun bir veriyorsun, olmaz ki böyle.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Aa! Al tamam, hadi kıyamadım yine. Al senin olsun. Ah, yok yok senin olsun. Al. Al al. Al. <laughs>